Şöyle şöyle koyma şunu.
Hı. Sibel ya. Ama böyle birdenbire olur mu bu iş? Sizin de her şeyiniz ani be kızım.
Anne biliyorsun adamın huyunu. İşleri de biraz rahatlamış galiba bu hafta.
Ya iyi de ya nereye gideceğinizi söyledi mi bari?
Bilmiyorum anne. Sürpriz. Gidince göreceğiz işte.
Ay Sibel, bakarsın belki de bu sefer Paris'e götürür seni. Ha? Yani malum geçen sefer kısmet olamamıştı. Ah, ay az kalsın unutuyordum.
Canım.
Bekle.
Anne bırak onu ya, istemiyorum. Koyma sana şunları.
Ay olmaz öyle şey. Dur.
Yok istemiyorum ben onları vallahi. Koyma, istemiyorum.
Nasıl?
İstemiyorum.
Niye istemiyorsun ya?
Çirkin.
Çirkin mi?
Evet.
Ay saçmalama be. Ben bunları kendi ellerimle seçtim senin çeyizin için. Aç çabuk valizini.
Ay tamam.
Çok güzel olacak. Ay bu terlikler olmadan balayına mı gidilirmiş? Hadi.
Tamam koy. Koy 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 koy. koy.
Bakalım. Ah.
Görmedim, görmedim ben onu. Ne yapayım? Alayım mı pasaportumu yani?
Al tabii canım. Bu Yiğit'in sağ solu belli olmaz. <laughs>
İyi tamam.
Heh. Ay geldi.
Hazır mısın? Kızım balayına gidiyoruz dedik. Yani temelli yerleşmeyeceğiz herhalde.
Biri senin için, bir de benim için. Herhalde.
İstemiyorum. Ömer! Al şu büyüğü, öbürü kalıyor.
Ay olur mu öyle şey ya? Onu da alın, ne olur ne olmaz.
Şölen. Şölencim. Bakar mısın? Canım şunu alabilir misin benim için lütfen? Çok sağ ol.
Onu da alın.
Söyleyecek misin nereye gittiğimizi?
Uzağa gitmiyoruz. O yüzden biraz boşuna bu kadar bavul hazırlamışsın. Yani birkaç günlüğüne kalıp döneceğiz. Yani tamam balayı dedik ama formaliteye gereği dedik.
Tabii ya. Hayır ben nasıl inandım sana ya? Nasıl inandım ya? Yine bir Yiğit Kılıç bavul sendromu.
Ne?
Yok bir şey. Durdur arabayı, ineceğim ben. Ya durdur dedim sana.
Saçmalama Sibel.
Bak hızlı dinlemem, atarım kendime ha.
Sibel saçmalama.
Gitmiyorum seninle bir yere. Durdur arabayı. Pislik herif. Ee, o kadar da formalite balayı değilmiş canım. Baksana. Patron her şeyi düşünmüş.
Belli seni araba tutmuş. Öyle saçmaladığına göre.
Ben böyle alelade bir otel bekliyordum ama hiç fena değilmiş. Aferin. İç iç. Ne içelim? Evliliğimize içelim. Şerefe hayatım. Zoraki düğün, zoraki balayı. Sırada ne var? Zoraki çocuk mu?
Yiğit sarhoş ol, zıbar yat. Ben de kafamı dinlerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.